Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gülen yüzlü balonlarımızı şöyle göstereyim. Spider-Man ve Superman patlatacak. Bakalım nasıl patlatacaklar. Hadi izleyelim. Aha, Spider-Man bir tane balon buldu. Zıpla Spider-Man üstüne.
Anne.
Hadi yapabilirsin. <laughs> Oo, atışını yaptı. Olmadı mı Spider-Man? Tekrar yap bakalım. Belki o zaman patlar. Ay olmadı ya. Belki üstüne otursan patlatsan bakalım olacak mı? Üstüne zıpla. <laughs> Superman sen niye yapmıyorsun? Bak patlatacak şimdi abin.
Ne?
Sen niye yapmıyorsun? Bak. Zıpla. Olmuyor mu? Allah Allah. Nasıl olmuyor ya?
Anne. Anne.
Evet, bir kere zıpla. Çık. <laughs> Kendini yere bırak. Ya bu Spider-Man bir şey yapamıyor. Bir patlatamıyor balonları ya. Superman, sen niye burada duruyorsun? Hadi sen de patlat. Sen de patlat. Evet, şimdi ayağıyla deniyor.
Anne.
Evet, şimdi kürdanla patlatacaklar. Çünkü zıplayarak patlatamadılar. Ay. Hadi Ege. Superman sen niye patlatmıyorsun? Hadi bak yanındakini patlatabilirsin.
Ne?
Yanındakini patlat hadi.
Ba. Ba.
Ay. Aa, Superman. Superman öne geçti sanki. Balon kalmadı hiç. Aa, bir tane balon geldi yuvarlanarak. Ay. Başka balon yok mu?
Ba.
Ay. <laughs> Ha, bir balon daha geldi. Spiderman. Bitti mi balonlar? Var mı balon? Aa, minnacık kalmış orada bir tane. Onu patlatma. Minnacık o. Patlatacak mısın?
Anne.
Patlamıyor ki, patlamıyor ki. Söndü. Öyle patlıyor demek ki. Küçük ya Mustafa o. Küçük olduğu için o şekilde patlıyor demek ki. Eğlendiniz mi? Başka balon kalmadı. Balonlarımız bitti. Bu kadar. Sonra bir daha şişirdiğimiz zaman gene yaparız, olur mu?
Evet.
Ha, Spiderman maskesini çıkartıyor. Evet Spiderman. Ama o balon bağlı anneciğim, nasıl şişecek o?
Annem bak.
Şişmez ki o, patlamış artık.
Anne.
O da patlamış, o da şişmez artık. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Baba.